Merhaba arkadaşlar, 8 Ekim Pazar iddaa tahmini, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki ve yorumlardaki kanallarımdan Football Predictions, Süper Banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Almanya Bundesliga'da saat 18.30'da Bayern Münih ile Freiburg karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Bayern Münih oynadığı en son karşılaşmada Leipzig ile 2-2 berabere kalmıştı. Preußen Münster'i 4-0, Bochum'u 7-0, Manchester United'ı 4-3 yenip Bayer Leverkusen'in evinde 2-2 berabere kalmıştı. Freiburg'un form durumuna baktığımızda Augsburg 2-0 yenmiş, Eintracht Frankfurt'la golsüz berabere kalmıştı. Olympiakos'u 3-2, Karlsruhe'yi 1-0 yenip Dortmund'a 4-2 mağlup olmuştu Freiburg. Bayern Münih ile Freiburg arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Saat 20.30'da Almanya Bundesliga'da Eintracht Frankfurt'la Heidenheim karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Eintracht Frankfurt oynadığı en son karşılaşmada Wolfsburg'a 2-0 kaybetmişti. Freiburg'la evinde golsüz berabere kalmış. Aberdeen'i 2-1, Wehen'i 3-1 yenip Bochum'la deplasmanda 1-1 berabere kalmıştı Eintracht Frankfurt. Heidenheim'in form durumuna baktığımızda Union Berlin'i 1-0, Werder Bremen'i 4-2 yenmişti. Bayer Leverkusen'e 4-1, Nürnberg'e 3-1 mağlup olmuş. Dortmund'la ise deplasmanda 2-2 berabere kalmıştı Heidenheim. Frankfurt'la Heidenheim arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı 2.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.